Minişler markette. Aa, evde bir şey kalmış mı? Çocuklara kahvaltı hazırlayacağım diyecektim de evde hiçbir şey kalmamış. Oğlum Tilki, markete gidebilir misin? Üf, anne kardeşlerime söylesene, onlar da büyük. Oğlum sen daha büyüksün, sen erkeksin hem. Peki anne, listeye getir gideyim. Ay benim yavrum, canım yavrum. Geldim yavrum, geldim. Hemen getirdim zaten listeyi. Tamam ben gidiyorum. Görüşürüz. Uf. Oh geldim. Geldim sonunda markete. Şuradan bir sepet alayım. Ay. Merhaba, sepet alabilir miyim? Al çocuğum burada. Teşekkür ederim. Ay. Koyayım sepete. Uhu. Ay. Evet, ilk ron burası galiba. Şimdi annem ilk önce ne istemiş bir bakalım. Bir bakalım şimdi annem ne istemiş. Hmm. Hmm, bir tane e, çay bardağı. Hmm. Bakayım. Ha, burada var. Hemen alayım. Ay alayım da sepetime atayım. Çünkü bunu alacağım. Oba tamam. Şimdi başka ne istemiş bakalım. Ay şunu alayım mı? Bakayım bakayım. Bir de iki tane su bardağı istemiş. Anne bunları neden almıyorsun kendi başına? Bana aldırıyor bardak çay takımını resmen anne. Ay. Evet. Şimdi başka ne istemiş? Bakıyorum. Bir tane süt. Evde süt yok muydu? Böyle bir süt istedi. Tamam. Ama bu benim sepetime sığmayacak. Neyse. İki tane ekmek. Burada. Ekmek reyonu buradaydı. Bunları alayım ve sepetime atayım. Ah, sepetim doldu, taştı resmen. Neyse. Başka ne istemiş bir bakalım. Bir de şey istemiş. Kırtasiye reyonundan beş tane kağıt istemiş. Yani test. Gidelim. Ay şunu bir kenara çekeyim. Geldim. Şimdi kırtasiye reyonundan beş tane kağıt istemiş. bir, iki, üç, dört ve beş. Tamam. Şimdi bunları da koyalım. Ay bunları sonra koyayım. Ay tamam, buradan istekleri bitti. Kırtasiye reyonunda varmış bir tane daha. Kırtasiye reyonundan iki tane süslü kalem ve bir tane normal kalem istemiş. Gidelim alayım. Uhu.
Ay alışveriş yapmak biraz eğlenceli gibi. Neyse. Bakayım. Evet. İki tane süslü. Ay. Ay alamadım. Evet. Şimdi bunları istemiş annem. İki tane süslü kalem ve bir tane normal ve iki tane de silgi istemiş. Bunları koyayım. Oley bitti. Ama bir daha bir şey daha yazmış. Ay şuraya koymadım. Üf, sepetim doldu taş. Ne yazmış? Bir tane de istediğini al yazmış. Oley! O zaman bir şuraya gideyim, sepetimi burada bırakayım. Neyse hadi kasaya gidelim. Merhaba abi. Merhaba yavrum. Şey, e, ben bunları almıştım da. Bakayım. Hesabın yüz yirmi mini kuruş. Al abicim. Şu sepeti alabilirsin. Evet, bunları şimdi koyayım sepet. Şu sepete koyayım da hemen. Evet, bunları şimdi yerleştireyim. Şu bir. Şunları da koyayım hemencik. Ay. Şimdi koy. Koy koy koy. Bakayım kaldı mı? Bir şey kalmamış. Abi ben şimdi birazdan getiririm şu sepeti sana. Tamam. Şuradan bir çıkayım. Ay. Din don. Ah, kapı çaldı. Kesin oğlum geldi. Çıkst. Merhaba anne. Ay merhaba oğlum. Anne bu kadar şeyi niye aldırıyorsun bana? Belim koptu, belim belim. Par Ama ne yapayım? Nasıl ne yapayım? Bak orada bir sürü kardeşim var benim yaşlarımda. Erkeğim diye beni gönderiyorsun sürekli. <laughs> Gideyim ben odama. Bu kardeşlerime söyle artık bir şey ya. Ev. Ama ne yapayım yani? Neyse bunları götüreyim ben de mutfağa. Ay. Ay. İyi ki annem biz kızız ya. Değil mi? Evet evet. Ben erkeğim ama daha bir yaşında olduğum için beni gönderemiyor. Ben sekiz yaşındayım ama işte ben kızım o yüzden. Ben de on yaşındayım ama ben kızım. <laughs> Oley, iyi ki erkek değiliz. Hadi gel biz de odamıza gidelim. Evet evet. Ay. Arkadaşlar videomuzu beğendiyseniz abone olup kanalımızı videoyu beğenmeyi unutmayın. Bay bay. İyi ki kızım.